Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün diş macunuyla slime yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Malzemelerimiz diş macunu, suyumuz var, boyamız var, boraks ve tutkalımız var arkadaşlar. Diş macunumuzu kabımıza alalım. Çok az miktarda suyumuz. Diş macunumuzun çözülmesini sağlayalım. Evet, şimdi içerisine istediğiniz renkte boya kullanabilirsiniz ama ben sarı renk kullanacağım. Karıştıralım, karıştıralım. Boya kullanmaya da bilirsiniz, isteğe bağlı. Evet. Karıştıralım, karıştıralım. Tutkalımızı ilave ediyoruz. Çok az miktarda borakslı suyumuzu da ilave ettik.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.